Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Yapı Kredi Bankası ile devam edelim birlikte. Yapı Kredi Bankası şirketimiz tarafında ise teknik manada daha önce yapmış olduğumuz analizlerde ifade etmiş olduğumuz konu gibi hedef değere biz geldik. Teknik manada 2024'ten bu yana kırmızı bölgeyle göstermiş olduğumuz üst boyun çizgisini aşamıyoruz. Bu noktaya aşamadığımız müddetçe Garanti Bankası, İş Bankası, Akbank da bunlara dahil olmak üzere düşüşler bekliyoruz. Yani evet, Yapı Kredi Bankası ve bankalarda bir performans gelse bile, ya da şöyle anlatayım ben sizlere, tekniğin pozitif olduğunu varsayın, bankalar hareket ettiğini varsayın, yükseliyorlar, evet bir hareket geliyor varsayın. Gitse gitse buraya gidiyor Yapı Kredi Bankası. Gitse gitse yani kırmızı bölgeyle göstereyim. Bakın 1 geri çekilme, 2 geri çekilme, atak devamı yok, 3, 4 geri çekilme, 5, 6 geri çekilme. 2024 yılını böyle bitirdi. 2025'e girdik. 6, 7 kıramadı çöktü, geri çekilme. 8, 9, 10 yine geri çekilme. 11, 12 yok. Yani yükselmiyor, denemiyor, mücadele etmiyor bakın demiyoruz. Sürekli bir hareket var. Sürekli bir deneme var ki bu güncel 2025 artık yılının sonuna doğru ilerlerken bu rakam 35-50, 36-50'ye doğru yükselecek, haberiniz olsun. Şimdi hala Ekim ayında bu rakam minimum 35'e denk geliyor. Önce onu söyleyeyim ama Ekim sonuna doğru 35-50'ye, daha sonra 36'ya, daha sonra 36-50'ye doğru ilerleyecek. Yani sürekli olarak buradaki bandı, kırmızı bölgede gösterdiğimiz bandı takip ediyoruz. Bu da geçen ay 34-34-50 idi. Bu ay 35-50-36 aralığına denk geliyor. Haberiniz olsun. Bunu ifade ediyoruz. Hem de yine ayla birlikte bunu da güncellemiş olalım. Kırmızı bölgeyi takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü bugüne kadarki dönemde yani 2024 yılından beri bu noktayı biz aşamıyoruz. Aşamadığımız müddetçe de farkındaysanız her yaşanan yükseliş sonrasında düşüş yönlü eğilim yaşıyoruz. Bu da geri çekilme getiriyor. Yani hedef 1.
Eğer biz bugün baktığınızda 35 ile 36 aralığını, yani kırmızı bölgede gösterdiğim dirence aşamıyorsak ne yapıyoruz? Düşüyoruz diyoruz değil mi? O halde hedef 1. Başlayacağız bu sefer. 33 lira 30 kuruş kısa vadeli hedef. Eğer bu 33'leri aşağı doğru kırıp kapanış yaparsak o halde düşüşlerin devamlılığını bekleriz. Nereye doğru? 32'ye doğru. 31 lira 40 kuruşa doğru. 30 lira 50 kuruşa doğru. Altta 29'a kadar müsait yani aslında. Ana bant orası. Ana bant bu. 31 lira doğru. 29-31'e kadar düşüşlerin normal olduğunu ifade ediyor olacağız. Geri çekimleri bekleyeceğiz yine Yapı Kredi Bankası'nda maalesef hani bu görüntü devam ettikçe, satış geldikçe, düşüş geldikçe hedefi de aşamayan bir Yapı Kredi var. Akbank, Garanti, Vakıfbank, İşçi yok. Onlar da düşüyorlar. Hepsine bir geri çekime bekleyeceğiz yine bankalar tarafında bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.